4 Nisan 2015 tarihli yaşam çalışması. Yaşam olan insan, o özgür ve hakim. Yaşam olan insan, tek bir nefeste birlik olup tek olabilen bir ışık kaydı. İşte o insan, dünya insanlığı. Bugün yaşam olup ses veriyor tüm zamanlara. Yaz boz tahtası değil yaşam. Yaşamak tek bir anda tüm zamanlarda birlik olmak, örgülemek, tohumlamak, kodlamak ve sayfalamaktır yaşamı. Biz bunu yaparız. Asırlardan beri atom kodlarının yaptığı yaşam kaydını bugün dünya insanı yapıyor. İşte biz buyuz. Yeni yaşama hoş geldiniz. Yeni yaşam yeni bir doğanın sayfalanışıdır. Kuş yeni, böcek yeni, yosun yenidir artık. Neden? Çünkü onu yaşamsallaştıran dünya insanı yeni. O yaşam olan insan. Kendimizden kendimize vardık. İşte yaşıyoruz. Hepinize merhaba. İnsan, Allah'ın ekibi olan insan. Nefes alıp verdiğinde eşyanın dili olup dilleşen insan. Yaradan, biz buyuz. Yeni yaşam yeni bir yarındır. Biz insanı dünden öte dünlerden çekip çıkardık ve yarına kaydettik. Kaydı yaptığımızda insan yarında altın ten olup kayıtlandı, örgülendi ve dürümlendi. İşte insan yarındı ve insan ölümsüzlüğe ulaşmıştı. Altın tende yaşam süren insan her kutlu günde tohumlanır ve kodlanır. Ama yarın henüz yoktur, tohumdur yarın, sessizliktir yarın. Tohum olan yarını seslendiren ekip biziz. İşte biz buyuz. Tanrılık ışığımızı yaktık da geldik, ses veriyoruz. Yerdeki sesle gökteki sessizlik sesleştiğinde gökler yere iner, yer göklere çıkar ve yer ve gök bir olur. Her şey insanın yüreğinde olur. Tüm kapıları açtığında toprak kapılar ışık kapılara varır. Ana ve ata bir olduğunda ana kapıda insan olur. O insan Atlanta ata insanı olur. Kaydı yapar ve okuduğu kendidir. Olmak budur. Ressam yarını resmettiğinde tabloda herkes olmalı dedik. Herkesin bir fırça darbesi olmalı yarında dedik. Ve fırça olduk verildik, boya olup boyandık. Renk renk kayıtlarda tek bir ışık yaktık. O ışık tanrılık ışığımızdır. İşte ışık budur. Biz ışık olup akıp geçiyoruz yarına. Geçmiş kayıtları Yaradan'ın levhi kapısını açıp okuyoruz. Ölü bir yaşamın kayıtları bunlar. Üşüyoruz. Kaydın üstüne Atlanta okumasıyla yeni kayıtları yazıyoruz. Yeni kayıt yeni yaşamın kaydı. İşte biz buyuz.
Kürzi kapılarda geçiş bekleyen toplumlar var. Onlarla dilleşiyoruz. Ses veriyoruz, ses alıyoruz. Körün gözü olup dile geliyoruz. Her cevap bir tohum olarak yarına kaydediliyor. Her cevap dünlü toplumları mayalıyor, onları yarınlıyor. İşte biz buyuz. Yaşam sonsuzdur. Yaşamı sayfalayan ışığın ilmidir. O ilim ışığı hak edip yaratan insanlık ilmidir. İnsanlık ilmi biliştir ve yaşam bilişli bir yaşamdır. İşte biz bunu yaptık. İnsanlık biliştedir, hakikiyete varmıştır ve insan kendi olup bilişte olduğunda yaşamın kendisi olmuştur. Olan tam da budur. Teşekkür ederim.